Özellikle not aldım unutmayayım diye. Birkaç maçta gördüm ben penaltılar noktasında penaltı kurtarışı. Mesela şimdi biz penaltı yiyoruz. Rakibin futbolcusu daha önce attığı penaltıların yedi sekiz tanesini kalecinin soluna atmış. Bir kere bile diğer sağa atmamış. Hep sola atmış. Ama hep sola. Başka hiçbir yere atmamış. Hep sola, aynı yere atmış. Yine bir penaltı pozisyonu oldu. Aynı futbolcu penaltı atacak. Kalede Uğurcan var. Uğurcan'ın doğal olarak bu futbolcunun geçmişte penaltıyı attığı noktaları bildiğini, kaleci antrenörlerimizin daha önce bu futbolcu penaltıları bak hep sola atıyordu. Muhtemelen de topu sola atar. Sen de büyük bir oranla, yani muhtemelen oraya atacaktır. Oraya atlamayı dene demesini beklerdim maç öncesinde veya maç sırasında. Çünkü ben bunu Manchester City'nin videolarında ben gördüm. Kaleci antrenörü geldi. Bu maçta şu adamlar penaltı atar. Penaltılarda da bu adamlar şunlar şunlar attıkları yerler bunlar. Geçmişte buralara attılar diye istatistikleri kendi kalecileriyle paylaşıyorlar. Maçta da penaltı atan futbolcunun nereye topu atacağını kaleciler biliyor ve ona göre kurtarış yüzdeleri de artıyor. İki maçta gözüme çarptı. Penaltı olmuş. Topu sürekli sola atıyor. Uğurcan sağa yattı. Bunları ben istatistik olarak beIN Sports'un ekranından gördüm. Şimdi resmini falan paylaşırsam yine telif atarlar. Kusura bakmayın, paylaşamıyorum. Bana kalırsa Trabzonspor'un da bu noktada bu hazırlığı da yapması lazım.